Merhaba, bugünkü yayınımızda bakır vadeli sözleşmelerinin teknik analizinin yanı sıra yatırım kuruluşları raporlarından seçtiğimiz iki adet hisse önerisini paylaşacağız. Ekranda COMEX borsasında işlem gören 25.000 pound büyüklüğündeki bakır sözleşmelerini görüyorsunuz. Bakır, Ekim ayının ortasındaki yükselişiyle bu yıl ikinci kez 4.85 dolar direncini test etti. Grafikte görüleceği üzere bakır Mayıs ayındaki yükselişle 4.85'i test etmiş, ardından 4.11 dolara kadar geri çekilmişti. Bu kez bakırdaki geri çekilme 4.33'te konsolide olmaya çalışıyor. Bakır kısa vadede 4.43'ün üzerinde kapanışlar yapacak bir yükseliş yapamazsa 4.33 desteğinin kırılma ve 4.15 desteğine geri çekilme olasılığımız artar. Grafikte mavi renk ile gösterdiğimiz bu yılki tüm düşüşlerde destek olarak çalışan 200 günlük üssel 4.15 dolar seviyesinde destek buluyor. Bakır vadeli sözleşmeleri teknik analizinin ardından hisse senedi önerilerine geçelim. Credit Suisse, interaktif eğlence içeriği geliştiren ve yayınlayan Activision Blizzard için endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor ve hedef fiyatı da 125 dolar olarak belirliyor. Battle.net adlı dijital platformu ile içerik ve oyun dağıtımı yapan şirket oyun satışının yanı sıra abonelik ve oyun içi satın alma gelirlerine de sahip. Şirket geçtiğimiz günlerde oyuncular tarafından heyecanla beklenen Diablo 4 ve Overwatch 2 oyunlarının yayınlanmasının gecikeceği ve 2022'de bu oyunlardan bilanço katkısı görmeyeceğini açıkladı. Şirketin 3. çeyrek hasılatı Diablo 2'nin ve King'in katkısı ile piyasa beklentisinin üzerinde oldu. Activision birçok yeni stüdyo açarak ve Digital Legends'ı satın alarak oyun geliştirme becerisini artırmaya devam ediyor. Credit Suisse özellikle mobil platformlara yönelik olarak geliştirilen ve 2022'nin ilk yarısında yayınlanması planlanan Diablo Immortal'ın ve yeni Warcraft ürünlerinin ilgi çekeceğini düşünüyor. İkinci ise Lear Corporation. Credit Suisse endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor ve 215 dolar hedef fiyat belirliyor. Araç koltuğu ve elektrik dağıtım sistemleri ve onlarla ilgili bileşenleri üretip satan şirketin açıklanan 3. çeyrek finansalları beklentiler dahilinde olmasına karşın 4. çeyrek şirket beklentileri piyasa beklentisinin altında kaldı. Yine de Credit Suisse sektörün geçirdiği zorlu koşulların yarattığı görece zayıflığın yatırımcılar tarafından zaten bilindiği 2022'de bu durumun telafi edileceğini düşünüyor. Lear'ın güçlü büyüme hikayesi güncelliğini koruyor. Diğer otomotiv parça üreticileri tedarik sıkıntılarıyla karışık bir seyir izlerken Lear araç koltuğu segmenti iyi performans gösterdi. Şirket bu segmentte büyümesini sürdürmek için Kongsberg Automotive'den Interior Comfort Systems adlı şirketi satın alarak bu alandaki tasarımını ve teknolojisini büyütmeyi amaçlıyor. PhillipCapital ailesi olarak herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.